Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle iş görüşmesi vlog yapıyoruz.
İş görüşmesine gidiyoruz.
Tamam, güzel oldu. Dürüm yek mi?
Anket mi yapıyorsun?
Hayır.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
İlk günden kovulduk. <laughs>
<laughs> Öyle ki görüşmeye girdik fakat uymuyor dedi. Bakalım ilk görüşmemizden de red yememiz alışıldık.
Ya bir de alıştık. Bir de ben şunu söylemek istiyorum. Kadının bir sorduğu bir soru var. Ben patladım. Okul full time mı diye bir soru geldi kadından. Çok komikti yani.
Okul full time mı ne ya?
Part time okul varsa söyleyin, gidelim ama.
Vallahi part time arkadaşlar, part time okul önerilerinizi de yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada giderken çekmeyi unuttuk, gösteremedik mekanı. Ama yapacak bir şey yok. İşte zaten kovulduk aynı.
Kovulduk. Kovulduk.
Neyse, bu videoyu burada sonlandıralım o zaman. Çok kısa, anlamsız bir video oldu.
Aynen. Siz olun, siz olun arkadaşlar. 18 yaşınızı doldurduktan sonra işlere başvurun. Almıyorlar çünkü. Bu kadar da. Bugün de kovulduk. İlk kovulma deneyimimiz. Daha çok kovulacağız. Alışacağız ama. Kendinize çok iyi bakın.